Ee, hayatta kahve için sıraya girmem ama ben kahve hastası olduğum halde girmek istemedim.
Ben kahve
Zorla girdi.
Maksat ne olsun, değişiklik olsun. Halka
Hadi gidelim dedim, dinlemedi. Sırayı ben beklemeyi sevmiyorum normalde.
Ben de sevmem ama
Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz.
Ve
seni yaşamak
Geceniz mübarek olsun.
şimdi
Orhan abi tabii Esenler'e yabancı değil.
kahvemiz hazırlanıyor.
Çok geldin, çok geldin Ramazan programlarında.
Yani çok geldik, çok şükür. Yani kendi oturduğum semtin haricindeki kendimi en rahat hissettiğim semt. Gerçekten çok kalpten söylüyorum.
Bizler de seni seviyoruz.
Kahveciler Birliği, Dünya Kahveler Günü.
Sağ olun. Orhan abi çok sağ olasın. Tabii türkülerimizi bizlere anlatan. Evet değerli dostlar, kıymetli davetliler, bugün Dünya Kahve Günü.
Kahvemizi alıyoruz.
kırk ülkenin kahvesini sizlere ikram ediyoruz. kırk yıl hatırası, hatırı kalsın diye. Tabii bize hatırımız ömür boyu süre inşallah. Değerli dostlar, kıymetli davetliler, ben şimdi konuşmaları yapmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Esenler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu'yu sahneye davet ediyorum.
Tabii öyle seçenek yok aşkım. Oo, bizdeki makineden geliyor.
Sayın Başkanım buyurun.
Şu makineden geliyor bizdeki. Hadi hayırlısı olsun. Oo. Bekledim.
Saygıdeğer AK Parti İlçe Başkanım, saygıdeğer hocamız, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler.
Eyvallah. Ve kahvemizi aldık. Şimdi çıkıyoruz.
Ben Türkiye'ye ara vermeyeceğim. Hemen selam verip ayrı, selam verip ayrılacağım.
<laughs>
Bugün kahve günü, Dünya Kahve Günü. Bizde kahve